Merhaba değerli dostlar. Bugün 6 numaralı kovanın çekimini yapacağım. Düzenin nasıl olduğunu göstereceğim. Şurubunu nazlı çeken bir arı. Yani bilmiyorum. 2 gün çekmiyor. 3. gün hepsini birden çekiyor. Anlamadım. Hatta şu biraz da hırçın. Ortalama bu arılara Ağustos'un 15'inden beri düzenli olarak şerbet veriliyor. Evet. Soktu beni. Evet bakalım. İlk çerçeve polenli boş bir çerçeve. Totalde içinde 9 çerçeve var. İkinci çerçeve polenli ballı karışık ama hafif. Yani totalde 1 kilo anca gelen daha çok polen stoklu bir çerçeve. Üçüncü çerçeve 2,5 kilonun üzerinde, belki içerisinde bal stoğu olan şöyle güzel bir çerçeve. Stok çerçevesi. Henüz yavru göremedik. Devam edelim. Evet, dördüncü çerçeve yine yarıya şu şekilde sırlanmış. Diğer tarafa biraz daha az olan stok bal çerçevesi. Yine bu da 2 kilonun rahat üzerinde bir çerçeve. Ama henüz hala yavru görmüş değiliz. Beşinci çerçeve, şöyle bakalım. Evet, burada yavruyu görmüş durumdayım. Şöyle kemer balı bulunan, yavru bulunan. Yine arka tarafa da yavru atmış. Yalnız arka tarafın şu bölgesi erkek olarak örüldüğü için oraya bal doldurmuş. Şu bölgede yavru var. Orası işçi arı gözleriyle dolu. Yine göz balları da var. Yine ağır bir çerçeve. Yani burada bu çerçevenin güzelliği kemer balından kaynaklanıyor. Hem yavru var hem kemer balı var. Tabii kemerleri tüketmesin diye de dediğim gibi her gün, yani 2 güne bir besliyorum ama günlük 250-300 ml gelecek şekilde birebir.
Evet, bu çerçevede günlük yumurtalar görüyorum. Evet, burası hep günlük yumurta. Yani bu çerçevenin büyük bir kısmı günlük yumurta dolu. Ve polen, ayrıca az bir göz balı var. İkinci yavrulu çerçeve ama bunda günlük oranı çok fazla. Yani verdiğimiz teşvik şuruplaması işe yaramış. Ana arıya günlüğü attırmış. Evet, ufak ufak yağma girişimleri de var. Bakalım. Evet, bu da güzel bir yavrulu çerçeve. Evet, üçüncü yavrulu çerçevemiz. Şöyle bakarsanız güzel. Yine kemer balı mevcut. Yani bu arının böyle yavru atmasında ana etmen bence varroa mücadelesinin güzel yapılması ve teşvik beslemesinin yapılması. Arı ilk açtığımda beni soktu ama şimdi hiçbir saldırı yok. Bakalım bu nasıl bir çerçeveymiş. Evet, bu da yine 2 kilo kadar ballı ve bu tarafta da yine polen stoğu olan bir çerçeve. Yani arının kış balında bir problem yok diyebilirim. Ama yine de Ekim ayında 2'ye 1 stok beslemesi yapacağım bu aralar. Evet, çok güzel bir çerçeve yine. Bu da yine 2 kilonun üzerinde göz balı, sırlı bal mevcut olan bir çerçeve. Yalnız şunu keşfettim. Arı artık duvarlardan söküp yavrunun üzerine kemerlere döşemeye başlamış. Çünkü bu duvarlarda sırlı bal çok daha fazlaydı. Artık duvarları söküp arı ne yapıyor? Kemerlerin üstüne, yani kışın kullanabileceği yerlere, yani arı kış vaziyeti almaya başlamış. Ben de arılarımı artık nüfusuna göre, durumuna göre sıkıştırmaya, artık yani strafor yerleştirmeye başladım. Yani kışlık pozisyon vermeye çalışıyorum arılarıma. Evet. Bu arının durumu fena değil. Yani günlük yumurtasını da gördüm. Hemen bir tam yemlik alıp geleceğim.
Ben kışın arıyı daraltmak için şu şekilde tam yemlik ya da strafor kullanmayı tercih ediyorum. Yine bunda da şu şekilde tam yemlik kullanacağım. Ve bakın burada işin püf noktalarından bir tanesi de düzenli besleme. Hayvan düzenli nektar geldiğini görürse ana yavru atar. Yani bir gün litrelerce besleyip de bir hafta beslememek değil. Düzenli beslemek, ritimli beslemek. Burada aslında yavruyu attıran unsur. Beni izlediğiniz için <coughs> teşekkür ederim dostlar.